Çok acıkmışlar, çok, ama bunları gördüğüme çok sevindim arkadaşlar bugün. Demek ki dünkü aşıdan sonra sağlıklılar. Herhangi bir üzerlerinde virüs yok. Biz zaten bunlara birinci karmada ve ikinci karmada karma canlı virüs şeklinde veriliyor. Yani kanlı ishalin, gençliğin, bir sürü hastalığın virüsleri veriliyor. Demek ki sağlıklar vücutlarında o virüsleri aldılar. Şimdi şu an durumları iyi görünüyor. Çok sevindim. Aşılar için de hepinize minnettarım. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. Çok sevindim. Yani yukarıdakiler de iyi, bunlar da iyi. Yukarıdakiler çok çok iyi maşallah. İkinci aşıdan sonra daha iyi olacaklar. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Enes Fahri abinize bol bol teşekkür edersiniz. Daha var, vereceğim size konservelerimizden. Tamam mı? Yiyin siz. Alın bakalım. Yiyin arkadaşlar. Yiyin yarasın. Allah'ım bu da, bir de burada konserveci var. Gel kuzum, tamam hadi utanma, gel ye. Geç sen de geç. Geç ye yanlarında. Çok iyi oldu. Aşılar tuttu. Yani en azından vücutlarında herhangi bir enfeksiyon bulaşmadan aşıyı yaptırmış olduk. Bu çok sağlıklı bir davranış. Tahlil yapılması gerekiyordu ama tahlile götüremeyeceğimiz için anne sütünün hemen hemen kesilmesine bağlamıştık aşıları. Ki önümüzdeki dönemde de pamuk kız vakaları, karamel vakaları bir daha yaşamayalım diye. Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için, ilginiz için, yardımlarınız için, desteğiniz için. İkinci karmayı da yaparsak artık bu arkadaşlar her türlü koşullarda enfeksiyon kapamazlar yani. Barınaktan bile rahatlıkla oralarda da durabilirler. Amacımız bunları yaşatmak. Buralarda hep yaşatmak. Bunu da arkadaşlarıma da süt getirdim. Enes abim verdi mama ve konservelerden de var. Dökeceğim. Hemen veriyorum. Hemen veriyorum. Hemen veriyorum kuzum. Bir saniye. Yiyin arkadaşlar. Bitirin. Bitirin hepsini. Mutlu kuyruklar. Çok iyi oldu. Hemen getiriyorum. Süt ve su da var. Karıştırıp vereceğim arkadaşlar müsaadenizle. Çok sıcak bir gün arkadaşlar Ankara'da. Yani öyle böyle değil. Yani biz kavruluyoruz. Bunlar da burada. Ama çok sevindim arkadaşlara. Aşılar tutmuş. Bir sıkıntı görünmüyor yani.